Nasılsınız sevgili kolikler? On yayında. Ay, o başlangıcı yaptım bu kez. Selam kanki, ben Kıvonçi, Bordo, Mavi, Kıvonçi, en büyük Kıvonçi. Haydi haydi Kıvonçi. Arkadaşlar selam, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yine taktik maktik yok diyeceksiniz ama taktik maktik var. Size bu kez de elmas kapmacada nasıl bir taktik yapabilirsiniz diye göstereceğim. Ay pardon, savaş topu, savaş topu. Savaş topu bak.
Bu işin uzmanı var. Finish makine temizleyici.
Şimdi arkadaşlar size inanılmaz derecede iyi bir tane taktik göstereceğim. Bak şuradan şöyle gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz da bak şurada kalıyorsunuz. Mesela bak adam geldi, onu öldürüyorsunuz. Öldü. O öldü. Şimdi hemen başka yerdesiniz. O öldü ya, hemen başka bir yere gidiyorsunuz, tamam. İşte oradan topun size gelmesini bekliyorsunuz. Mesela bak gidelim. Yapalım yapacağımızı. Yine yaptım yapacağımı. Bak biri öldü, hemencecik koş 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 diye buraya gidiyoruz. Oğlum lan bu ne biçim takım. Hatta bak şöyle gideceğim. Iıı. Şimdi adamlar görmesin beni. Birinin ölmesi gerek bunun için. Veya görmemesi. Aa şimdi öldü mesela. Rudy. Lan ne yaptı bu takım? Mavi takımı hiç sevmiyorum. Her zaman gol yiyor veya yeniliyor. Harbiden ama öyle değil mi lan? Şampiyonluk mücadelesine girmek istiyorum. Neyse şimdi bir girelim. Taktiği de bir türlü öğretemedim bu mavi takım yüzünden. Tam bir aptal bir takım ama. Hmm. Başlayalım. Şurada bekliyorum. Bak. Gördüğünüz gibi. O topa dokunmayacağım. Abi! Gördüler, gördüler, gördüler.
Görmemeleri gerek arkadaşlar bak. Gizli gideceksiniz. Ama Leon'unuz varsa zaten o iş kolay. Görünmez olur. Oh. Rahat rahat girersiniz. Şimdi mesela bak şunun üstüne şöyle atlayalım. Öldürelim. Hey, sen kimi öldürmeye çalışıyorsun? Ve buraya girelim. Oradan topu bekleyelim. Ay şimdi sıra bizde. Abi olmadı. Ama bak mesela oradan top dönseydi biz topu alıp yani şey yapabilirdik yine. Mesela bu kez gol atmaya gidiyorum bak. Efsane! Ahayt! Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu sizin yıldız oyuncu olmanızı bile sağlayabilir bu taktik. Harika bir şey diyebiliriz. Şimdi bir tekrardan deneyelim bak. Girdim savaş topuna. Aa, bu arada bir şey demeyi unuttum. Sadece savaş topu değil. Bir de soygun. Evet. Çok hızlı öldük. İşte bunun için mesela bak. Hayır hayır yedik yedik. Aptal. Tam bir aptal. Şimdi birinin ölmesi gerek bunun için. Ay ölmeliler. Tabii beni gören burada bir tane. Veya ben şimdiden kaçtım bak. Süper cal mı? I D mi? Süper cal I D değil. Süper cal I D yazacağım. Onun okunuşu da zaten Supercell I D. Oğlum lan niye yerimi mahvettin? Oha. Lan tek de attı ya. Yapı yapacağını da yaptı. Harbiden yapacağını yaptı. Şimdi ilk önce o zaman soygundan başlayalım. Soygun.
En sevdiğim çift çok var ama hepsini izlemek varken neden birini seçeyim ki? Bir bölüm var.
Bekle ya bir sesi kısayım. Televizyondaki.
Tamamen kıstım. Orada da Piper var. Gerçi bekle, orada sanki biri yok edildi. Yok mu edildi yoksa orada hala birisi mi var? Tamam, yokmuş orada birisi falan filan. Arkadaşlar birinin öldürmesini bekleyeceğiz. Oradaki kişiyi ardından. Şimdi bak adam geldi. Geldi adam. La harbiden geldi. Ha şuraya giriyoruz. Saklanıyoruz burada bak. Adam şimdi onu öldürmeye çalışacak. La Frank de ne kadar güçlü bir adam. Lan az kalsın öldürüyordu ha. Ben burada bekliyorum. Tamam. Mavi takım birini öldürdü derse hemen kaçacağım buraya bak. Kaçtım. Şimdi adam orada doğuyor. Yürüyün, yürüsün git senin buradan. Çık git lan. Lan yine mi öldürme ya? Artık yeter. Gerçi ben burada birazcık daha bekleyeyim. Evet. Başka yerde saklanmalıyız arkadaşlar şimdi. Piper uçtu da gitti maşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Hızlıca gitmek için yaptım bunu. Jackie bir oradan gitsin. Piper'a gelsin. Gelsen Piper'a. Aslanım benim lan. Ne güzel dinledi sözümü. Hemencik şuraya. Saklan. Oha görmedi. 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 Harbiden görmedi. Rahatım. Onu da beni niye görmüyor hiç kimse? Tamam şimdilik bir şuna şöyle vur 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 vur. Evet. Onları azaltalım. Bir güzel. Evet. Ve kazanan yine biz oluyoruz. Ve benim sayemde olmuştu orası. Ben saklandım. Tsunami'yi kurdum. Ve kazandık. İşte bu taktiği uygularsanız çok iyi olacak. Efsanevi. Şimdi de sıradaki ay elmas kapmacaya bastım. Savaş topu. Bir. Başla demek istediğim.
Savaş topu. En ortadayız. En ortada doğduysanız ne yapacaksınız? İlk önce bir adam öldürerek başka bir tarafa geçeceksiniz. Ardından adamlar sizi görecek. Öldürmeye çalışacaksınız. Ardından siz de onları öldüreceksiniz. Lan yok artık, ne ara attın lan? Şöyle dümdüz gidelim. Gittim. Sonra da büktüm. Ardından Barley'i öldürdüm. İşte bu, gördüğünüz gibi. Çimenlerin arasında saklanmayacaksınız önce. Çünkü orayı birisi mesela Şerif süper fişek ile patlatır. Oğlum aynı anda öldük lan. <laughs> Harbiden aynı anda öldük. Şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Yuvarlanıyoruz. Hala gidiyoruz. Devam ediyoruz. Devam, devam, devam diyoruz. Ardından Shelly var orada. Bekle. Shelly güçlü. İlk savaşçı ama iyi. Gördü. Görgü kuralları. Ha, gördü kuralları. Öldür beni diyorsun resmen sen bana. Ve iki bir yenildik ama gördüğünüz gibi o golü ben taktiğe uyarak attım. Bizdeki tek golü atan bendim diye hatırlıyorum. Diye hatırlıyorum ama ben. Tekrar bir oynayalım. Bu taktiği göstermeden olmaz arkadaşlar. Bu taktik çok önemli arkadaşlar. Savaş topunda bayağı bir önemli bu taktik. Ve ben niye hep ortada doğuyorum lan? Oğlum video çekeceğim diye bu, bu YouTube'un da mı hevesi geliyor? Şimdi bir güzel vuruş yapalım ve gol! Çok az canım kalmıştı şimdi. Yine mi aynısı? Evet, yine aynısı. Evet. Lan çık git da. Gördüğünüz gibi iki golde biz attık. Ama kenarlardan gideceksiniz. Çekeceğim bunun fotoğrafını. Arkadaşlar, yani demek istediğim kenarlardan gitmeniz gerek. Ve oradaki çimenleri saklanacaksınız. Ardından orada biri sizi görürse onu ilk önce öldürüp o doğana kadar başka bir yere saklanacaksınız. Sonra o sizi orada sanacaktır. İki saat mermisini bitirecek. Ve böylece işte alkışlar.
Size gelecek arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda da harika şeyler yaptık. İlk önce savaş topundan başladık. Onu yapamadık. Soyguna gittik. Ardından yeniden savaş topunda başardık. Şimdi artık videonun sonuna gelelim isterseniz. Hoşça kalın. Bay bay.